Arkadaş. Yani otuz yaşına yeni varmış. Ee, yani çok zeki olmayan, türlü türlü oradan buradan okumalar yapmış. O çiçekten bu çiçekten işte bal almaya çalışmış. Ama ciddi bir felsefi repertuarı yok, ciddi bir mantalitesi yok, gücü yok. Oradan buradan çerçöp bilgilerle yani bir kitap da yazmış. İşte ilk first comer olmanın avantajını şu anda yaşıyor. İşte bu sahaya ilk girenlerden biraz düzgün içerik üretebilen arkadaşlardan biri olması ve bunların ilki olması hasebiyle bunun ekmeğini yiyen arkadaşlardan biri. Yoksa açıkçası ben hani bu halimle Diamond Tema'nın bugüne kadar iki videosunu sadece seyrettim. O da çekimden önce. Bir çekimden bir gün önce agnostisizm hakkında iki videosu sadece. Yani onun haricinde ben bu arkadaşın bir videosunu bile seyretmedim. Çünkü dayanamam yani. İlmi seviye diye bir şey yok zaten. Bunu da göstermeye çalıştım. Yani bu arkadaş gerçek bir agnostik değil. Videoda da ilk videoya bakın özellikle. on üç on dört yerde çuvallıyor arkadaşımız. Yani.